Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümü ile karşınızdayım. Port Mill'deyim ve Port Mill'de patron şirketindeyim. Buraya niye geldim? Böyle gezmek için gelmiştim ama yine gezmek için geldiğimiz halde iş bana patladı. <laughs> Burada bir tane şoför hastalandı. O hastaneye götürdüler. Onun yerine araba boşta kaldı. Asamaka'ya da acil gitmesi gereken bir araçmış. Onu bana kilitlediler. Allah'a çok şükür. Şimdi biz o aracı alacağız. Asamaka'ya gideceğiz. Asamaka'nın yolları da gerçekten çok kötü. Ee, bakacağız, göreceğiz şimdi neler yaşayacağız, neler olacak, neler bitecek. Yani direkt kilitlediler bana. Dediler ki senin bir işin var mı? Dedim abi benim bir işim yok, ben gezmeye geldim. O zaman şu arabayı al götür dediler. Hani yapacak bir şey yok. Yani bu şirket sayesinde bu hal, bu günlere geldik. Ve e, artık yani dediklerinde yapmak gerekiyor. Şöyle bir aracımıza doğru yaklaşmak gerekirse arkadaşlar M A N T G L kullanacağız bu videomuzda. Ee, Asamaka'ya doğru çıkacağız. Biraz geniş bir araç ama bu araç daha uygun. Oraya tır çıkmıyor çünkü. Kalas götüreceğiz yukarıya. Ee, şöyle aracımıza bir binelim açıkçası içerisinde. Yeni kasa bu arada. Yeni tasarım araç. Ee, şöyle bir çalıştıralım aracımızı. Çalıştırdıktan sonra imdat frenimizi salalım. Vitesimiz otomatik zaten. Rötarder falan da var bu araçta. Öyle değişik güzel bir araç. Kornamıza da basalım ve çıkalım. Ya MAN'a alışkınız zaten. Benim biliyorsunuz kendi aracım da MAN. O yüzden manlara pek yabancı değilim. Ee, şimdi şöyle bir yavaştan buradan çıkalım ve yolculuğumuzu Asamaka'ya doğru gerçekleştirelim. Asamaka buranın yukarısında bulunuyor ama yolları falan çok kötü. Yollarda taşlar, kayalar, mayalar var. Bir, bir türlü bakımını falan yapmıyorlar bu yolların. Ve e, bu Port Melli'ye bağlı değil işte orası. Ben Port Melli'ye bağlı olsa Port Melli Belediyesi belki yapar ama Asamaka kendisi bir belediye oranın ve hani birazcık böyle değişik bir yer. Köy gibi bir yer arkadaşlar açıkçası, bakmıyorlar yollarına falan. Ya hal böyle olduğu zaman da maalesef böyle yollar geliyor. Böyle boktan boktan yollardan gitmeniz gerekiyor açıkçası, onu söyleyebilirim rahatlıkla. Şöyle yukarıya doğru çıkacağız. Şuradan Asamaka yoluna dönmem gerekiyor. Bu arada Asamaka yoluna girdiğimizde arabanın dingillerini kaldıracağız. Öyle dediler bana. Arabanın dingilini kaldır. Öyle çık. Çünkü e, körükleri daha doğrusu e, yol çok kötüymüş. Zaten kötü yol da. Öyle bir dönelim. Parklarımızı falan da bir yakalım.
Bu arada videoda ilk defa çıkıyoruz değil mi buraya? Sıfırdan hayatta evet, ilk defa çıkıyoruz buraya. Çıkamıyoruz daha doğrusu. Gitmiyor araba. Yalnız arkası ağır, gayet normal. Gayet normal. Şu diferansiyel kilidimizi bir açabilir miyiz? Diferansiyel kilidi yok mu ya bunda? Vardır. Felaket kayıyor şu an araç. Bakar mısınız şuna ya? Allah'tan yağmurlu falan değil yola. Yağmurlu falan olsa hiç gidemeyeceğiz. Ben şu dingilleri bir ayarlayayım. Tamam, dingilleri de ayarladık arabanın. Şimdi daha iyi halde olduk. Bakayım, daha da yükselttik. elli kilometreyi geçmememiz gerekiyor. Otomatik sıfırlama var çünkü araçlarda. Evet, bu kayalardan bahsediyordum. Bu kayalardan kaçmak için mecburen bu dingilleri, körükleri yükseltmek gerekiyor. Taşlar falan gayet sıkıntı abi yolda. Ya şu yolların bakımını yapsalar ölecekler ya resmen. Hani millete işkence çektiriyorlar şu yollarda. Kayanın büyüklüğüne bakar mısın ya? Yalnız felaket zorlanıyor araba ha. Çift dingil olsa daha iyi gider bu. Tek dingil demek ki baya baya sıkıntı yaratıyor. Nasıl kayıyor arkası şu an. Baya bir uğraştıracak bizi ya bu araç. Anlaşıldı. Benim man daha iyi gider ya bundan. Harbiden benim man daha iyi gidebilir. Ciddi ciddi söylüyorum. Kayanın büyüklüğüne bak arabanın alttan. Ya nerede bir <laughs> boktan iş var beni buluyor zaten ya. <laughs> E, nerede bir boktan iş var beni buluyor ya. Allah Allah. O ne lan? O ben de görmedim bu arada.
Manuel dokunuş yapıyorum arkadaşlar vitesini aracın. Burada navigasyon verisi var da navigasyon verisi niye bu yolu okuyor ben onu anlamıyorum. Hani buranın normalde okunmaması lazım. Yol yok çünkü burada. Çok ilginç bir durum ya. Çalı çırpı var yollarda. Bura ne abi? Yol mu şu an burası? Ne bu? Çok enteresan ya. Harbiden aşırı enteresan bir yolda gidiyoruz arkadaşlar. Yola yol demeyi bin şahit ister. Orası ayrı bir durum da. Kaçıncı vitesteyiz onu da görmüyorum ki. Araba kaçıncı viteste şu an? Neyse otomatiğe vereyim de o kendi gitsin artık, yapacak bir şey yok. Yani böyle bir arabayı alıp şu yola soktu, sokuyorsun ya. Çok enteresan. Harbiden. Ama bu yol buraya getirdikleri malzemeleri öyle ucuza getirmiyorlar. Onu da söyleyeyim yani. Buraya gelen malzemeler bayağı pahalı geliyor. Çünkü abi yol yok. Yol çok kötü. Bir de karlı havalarda falan buraya malzeme götürmüyorlar. Stokluyorlar normal havalarda. O şekilde geçiniyorlar buralar. Ya bura, buranın halkı çok garip ya. Abi böyle bir yolda yaşanır mı? Böyle bir yol yolda yaşamıyorlar gerçi de böyle bir yoldan gidilir mi? Şey yolu birazcık daha iyi. Diğer tarafın yolu da birazcık daha iyi aslında. Yavaş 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 yavaş. Burası bir tık sıkıntıymış. Kayalardan aş da gel. Bir baksana. Peru ölüm yolu gibi. <clears throat> Bayağı sıkıntılı bir yol ya. Harbiden bayağı sıkıntılı bir yol.
Yalnız biz bu seferden sonra büyük ihtimalle bu arabayı bakıma falan sokarlar ya. Perişan ettik arabayı. Allah bilir ki bu şoför, bu arabanın şoförü buralarda yavaş gidiyordur. Biz bayağı yardırdık gidiyoruz. Buraya offroad jipler lazım. Böyle şeyler lazım buraya. Kamaz'ın kamyonları lazım. Ya da ne bileyim şeyler lazım. Ee, neydi onların adı ya? Ee, unuttum. Ee, Unimog, Unimog. Unimog'lar lazım buraya arkadaşlar. Başkası kurtarmaz yani burayı. Bu ne, böyle yol mu olur? Yolun garantisi yok. Yaşama... Oğlum şuradan aşağı gitsen öldün zaten. Yolun şeyine bak. Derinliğine bak. Ya sürekli otomatik şanzımanlar bu yüzden çok kötü arkadaşlar bu yollarda. Sürekli vites atıyor. Sürekli vites atıyor. Arabayı çekişten düşürüyor. Yani otomatik vites çıktı, mertlik bozuldu diyebilir miyiz peki? Diyebiliriz hocam. Manuel de e, şey yapılıyor buna. Manuel de kontrol edilebiliyor ama abi otomatik arabayı da manuel bir zahmet kontrol etmeyelim ya, değil mi? Peki yolda niye çalı var arkadaş? Çalı çırpı var. Ben ben kar küreme aracı mıyım? Allah rızası için şu yollarınızı temizleseniz mi ya? Bu ne abiciğim? Bile bile mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Vallahi bana ne bileyim kendi aracımla ben buraya gelmem bu arada. Tırı falan sokmam ben buraya. Kesinlikle sokmam ya. Bu ne abi? Bu yol yol çekilecek dert değil, bu ne? Saçmalıktan başka bir şey değil şu an bu. Neyse. Şeyi söyleyecektim, unuttum ya. Ben garajı aldım arkadaşlar. <laughs> Evet, garajı aldık. Artık garajımız var, haberiniz olsun. Bu bilgiyi de sizlere paylaşmış olayım. Şimdi ise çalışıp ha. Şimdi ise çalışıp ee, bir araç alma vakti. Para kazanıp. Hani bu bir çalışma değil ha. Bunu ben öylesine götürüyoruz. Bu yükten para falan kazandığımız yok. Belki verirlerse üç beş kuruş bir şey verirler. O da ne bileyim elli dolar falandır yani. elli, elli euro falan verir herhalde ya şirket, ne bileyim.
Sonuçta bu benim işim değil. Hani illaki verirler bir şey de. O kadar da hani yüksek bir meblağ beklemeyin. Yani elli yüz dolar bir şey verirler. Ya sürekli vites atıp durma, git yürü işte ya. Bütün çekişin içinden geçiyorsun araba sürekli vites atarak. Bir vites belirle kendine, git onunla. Allah nasıl kayıyor, nasıl kayıyor. Bu araba çok tehlikeli bu arada arkadaşlar. Harbiden bu niye bu kadar tehlikeli lan? Frene basınca kayıyor araba. Az bak nasıl kayıyor. Asfaltta da böyle mi acaba bu ya? Bu çok ne bileyim. Ben bununla gider ölürüm galiba ya. Vallahi benim man gibi değil hiç. Evet geldik sayılır arkadaşlar. Çok güzel değil mi yol arkadaşlar? Tam spor arabayla gelmelik buraya ya. Allah sabır versin buranın halkına. Dozerle falan yaşamanız lazım burada. Bu yollardan gidebilir. Traktör ya, en iyisi traktör abi. Traktör bence okey buraya. Evet bir de Asamaka yazmışlar ya oraya. Bir de, bir de Asamaka yazmışlar ya buraya. Abi gözünü seveyim. Arabalara bak. Burada olmuş. Dayı sen bu arabayla burada nasıl, bu arabayı buraya nasıl getirdin? Gözünü sevdiğimin adamı. Oha! Bir şey diyeceğim. Bu arabalar buraya nasıl geliyor? Arkadaşlar ilanlardan araba alırken iyi dikkatlice bakın ha. Her yerden araba almayın. Benden size bir tavsiyedir bu. Böyle bir dönelim. Yukarıya çıkacağız.
Ne şanzımanı kilitledim. Önümüz rampa. Çok enteresan ya. Harbiden. Ama hep sürüş videosundan farklı olarak bir değişik videoda geldi artık yani. Bu da bir istisna oldu ya. Hiç böyle bir planım yoktu. Böyle bir video çekme planım da yoktu. Bir anda böyle e, şirket deyince git şuraya diye mecbur videoda yani çekeyim dedim. İyi de oldu ya. Bence iyi oldu. Sıkıntı yok. Güzel, gayet iyi. Bu arabayla bir de uzun yol yapmak isterdim. Yani uzun yol dediğimde böyle ne bileyim on beş yirmi kilometrelik düz bir yolda gitmek isterdim. Ee, yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gidelim mi gitmeyelim mi? Gerçi bunu diyorum da yoruma kimse bir şey yazmıyor ki. Vardır yani bu arabayla illaki başka bir yerlere sefer yapılıyordur. Yaparlardır. Allah. Az şoförün arabası da çökmüş gibi oluruz o, o türlü de ya. Neyse bakarız, bilmiyorum. Emin değilim şu an. Evet. Buradaki şirkete geldik. Yükümüzü getirdik buraya. Bunu boşaltacaklar. Sonra ben arabayı alacağım. Tekrar geri gideceğim. Ben nereye? Şuraya durayım ya. Buraya falan boşaltırlar büyük ihtimal bunu. Ben şöyle bir durayım. Bakarız nereye boşaltılacaksa. Evet arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.